Ana ocağına, baba ocağına. Hadi bakalım gidelim artık. Allah'a emanet olsunlar. Pirinçlere bakayım. Çok sıcak. Havada bir ağırlık var. Montu giydiğime pişman oldum, çok sıcak. Vallahi sıcak bir şey. Yorulduk ya kaçın kaç. Terledik. İşte bizim köyümüzün en güzel yanı şu kadar mesafe E5'e. Hemen 2 dakikada, 3 dakikada E5'e çıkıyorsun. Yani istediğin yere gidebiliyorsun. Araban da olmasa İstanbul'a bin, Ankara'ya bin, otobüslere git. Köy tam yolun üzerinde.
Duracağım orada.
Camı mı?
Yola çıkarken durayım da kapanmamış.
Ha, kapın mı kapanmamış? Tamam. Hem montu çıkartayım ben. Çok sıcakladım. Dur bir kenarda da. Evet. Benzinliğe geldik. Burada gazımızı koyuyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Burgaz yolcusu kalmasın. Dönüyoruz bakalım evimize. Cennetimize.
Evime gideceğim. Mis gibi kahvemi yapacağım. Balkonuma çıkacağım. Cennetime yani. Kahve keyfimi orada misler gibi yapacağım. Tabii gideceğiz ama yine bir elimiz ayağımız burada. Bırakıp gitmiyoruz. Yarın gelmeyiz. Öbür gün tekrar ya çocuklardan ya eşimden göndereceğim gene yap babama bir şeyler. Yarı yolu yarıladık. Burgaz'ımıza geldik, güzel Burgaz'ımıza. İnsan doğduğu yer değil, doyduğu yer derler. Biz de evimize. Manzara da süper yalnız. Şuraya bak. Yeşillik, mavi, gökyüzüyle süper.
Evimize yaklaşıyoruz. Işıklardan döndük mü evimiz. Evimize geldik. Yalnız arabamızı sokacağız, park etmişler. Arkaya giremiyoruz. Karşı tarafta şimdi eşim bakacak bakalım, arabanın sahiplerini arayacak, çeksinler. Tam bizim gireceğimiz yere arabaları doldurmuşlar. Normalde park etmişler. Döndük bir defa, yok. İşte. Burada bayağı yağmur yağmış. Bizim orada köyde yok. Evime geldim. Tabii ilk işim ne? Şöyle bir kahve yapıp eşimle soluklanalım, dinlenelim. Köy yorgunluğunu atalım. Yalnız kader ağlarını bana örüyor. Niye derseniz, nereye gidersem gideyim bulaşık makinesi hep yerleşecek. Annem de yerleştirdim. Babamlara indim orada. Burada giderken çalıştırmıştım. Makinem yerleşecek. Ah, yapacak bir şey yok. Makine biraz bekleyecek. Sonra yerleştireceğim. Eşyalarımı daha yerleştirmedim. Biber, annemin bahçe biberlerinden çıkardık. Kardeşim çıkardı. Onu toprağa soktuk. Böyle balkona koyacağım. Toprakta olunca bunlar böyle körpecik durur bence. Kahvem olsun, şöyle çıkalım. Mis gibi bir <laughs> Burgaz havası alalım. Balkonuma, cennetime kavuştum ya. Çok şükür, bin şükür. Evimi giderken süpürdüm, sildim. Her zamanki gibi kesinlikle bırakmam evimi. Şıkır şıkır bıraktım, şıkır şıkır da buldum bak. Hiçbir yerde dağınıklık yok. Bir tek balkonlar araba egzozundan batmıştır, o kadar da olacak. Ama biliyorum ki yerler temiz.
Eşyalarımı yerleştireceğim. Makinemi boşaltacağım. Evime adapte olacağım. Bunu da gösterelim. Temiz bırakırsak temiz buluruz. Gönül rahatlığıyla kapının anahtarını açıp evimize gireriz. Huzurla. Güzel olur kahveler. Dumanı tüttürelim. Kahve kokusu yayılsın evime, mutfağıma. Oh, çok da güzel oldu yalnız. Geldi iç mi bakalım bu kahveleri. Alıp gidiyorum. Alıp gidiyorum. Daha fazla sabredemiyorum. Biberlerimi sonra çıkaracağım. Balkonumun ışığı yok yalnız. Kahveleri işte ne kadar çekersek o kadar çekebiliyorum. Buraya ışık takacağız. Oh be. Dünya varmış. İşte bu. İşte benim cennetim. Her ne kadar durup yaşayamasam da cennetim. Evet, kahvelerimizi şöyle aldık. Balkonumuza da çektik. Mis gibi. Nefesimizi alalım, dinlenelim. Eşimin telefonuyla şöyle ışık yapıyorum. Ben de çareler tükenmez. Buraya ampul takılacak. Bunu sökemedi. Apocuğum sökseydi onu damadım oradan takacak da olmadı. Çiçeğim. Onu da hiç kontrol edemedim. Yarın artık. Şimdi ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Mis gibi kahveler eşimle bana da afiyet olsun. Biz evimizdeyiz. Cennetimizdeyiz.